Merhaba arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu benim yeni kanalım. Önceki kanalımı kapattım. Açılmıyordu bir süredir. Bayağı da uzun sürdü. Sürekli saatim düşüyordu. Ben de kapattım. Böyle yeni bir kanal açtım. İnşallah bu rast gider arkadaşlar. Üye olursanız, izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, bugün ben ne yapıyorum? Şöyle mercimek koydum kaseye. Mercimekli köfte yapacağım arkadaşlar. Bir kase mercimek. Bunu yıkayalım. İyice şöyle nişastası gidene kadar yıkıyorum ben arkadaşlar. Tamamdır. Tencereye alıyorum. Şöyle iki tane patatesim var. Bu patates çok güzel kıvam veriyor. Lezzet veriyor arkadaşlar mercimekli köftede. Küçük olduğu için iki tane koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 4 kase de su koydum arkadaşlar. Az gelirse suyu kaynatıp çaycıda ilave edebilirim. Şimdi buna tuzunu da atayım. Şöyle çay kaşığı gibi olduğu için arkadaşlar 1,5 attım. Bu piştikten sonra altını kapatacağım. Piştikten sonra bulgurunu ilave edeceğim. Bulgur da kişi başı bir çay bardağı. Şu 200 milimlik çay bardaklarıyla.
Böyle arkadaşlar. Şunları da beraber şurada yıkayalım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mercimeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 bardak. Tamam. Bu şimdi çekecek arkadaşlar bu bulguru. Yoğururken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar mercimeğim pişti. Şöyle bir tane soğan soteledim. Salçasını koydum. Kimyonunu koydum arkadaşlar. Biraz patatesi ezdim daha önce elimle yoğurup. Bunu böyle yoğuracağım şimdi. Reyhan vardı Sibel dolapta.
Kaç kaşık atayım?
Bir tatlı kaşığına yakın at.
Patatesler elime geldikçe eziyorum.
Yeter mi?
At serpele. At at at. At biraz daha, çok az atıyorsun. Heh, tamam. Bu reyhan çok güzel tat veriyor arkadaşlar köfteye. Tuzuna bir bakacak mısın? Şöyle vereyim. Yeşilliğini de ilave ediyorum. Nasıl? İyi mi? Yeşil soğan, maydanoz.
Baksana tadına. Bana göre iyi.
İyiyse tamamdır. Çünkü mercimeğe de kaynarken tuz atmıştım. Salça da tuzlu.
Yeterli.
Evet. Yeşilliği fazla ezmiyorum arkadaşlar. Yanına da salata, turşu arkadaşlar. Böyle bu şekilde olacak arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.